Aynen.
Çıkışlara.
Önemli olan timing, vuruşlar yani. Tehlike.
Azaldı azaldı abi, tehlike azaldı.
Var Ramazan'a göre adam hile. <laughs> AFK.
Abi long gidiyorum bak. Oyu verdim.
Kim başlamadı?
Ben.
Abi suya atlayan yok. Engin abi yukarısı var Engin abi.
Geçiyorum.
5 vuruş attım değirmenciye. 5 vuruş.
Buraya aşağı inerse bakıyorum Engin abi. Engin abi indi.
Kule kapısı var.
Kim karakteri kaydırdı?
<laughs>
Ramazan duydun.
Dedim abi.
Bu arada aldı ha.
Enti abi.
Bunu alsaydı oyunu almıştı bu arada.
Abi o uzunda kim dönüme geçti? O şeye sıkıyordu kuleden alttan aşağıya.
Çaven yanıma geldi.
Ben geçtim abi, ben sana desteğe geleyim dedim.
Sen mi?
Sen abi sen beni sattın ha.
Hepsi bütün mermi sana geldi biliyor musun? Ben seni sattım mı? Bütün mermi sana geldi lan orada.
Ben şuradan penetre diyor.
Aldım Hulusi.
Abi gömdüm sıkıyorum. Site geçti galiba, geçemedi.
Suç var, suç var, suç var.
Site var, site var, site var.
Suç var.
İyi de bizimkiler nereye basıyor abi? Görmüyorum ki ben ya.
Enti abi.
Abi şey diyor Tolga. Engin abi çok geri kalıyor diyor.
B1'e ben girmem abi.
Abi soldan atlayacağım. Box'tan. Hepsi B1, hepsi B1 ha. Abi hızlı gir abi, hızlı gir, hızlı gir, hızlı gir.
Su geliyor abi.
He?
Nereden vuruyor?
Kapı var. Kapı. Helal.
Helal.
İyi güzel.
Yok abi demin girdik de ben 3 kişi vurdum bunda. Yine sağ öldü bizimkiler, yok oldu. Ağır oldu.
Abi ben az önce büyük iş yaptım ama.
Ağır oldu.
Atladım oradan herkese body attım.
Kulesi var, kulesi var.
Site var. Site kapı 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 kapı.
Kapı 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 kapı.
Kapı öldü. Site'a bak. Tamam. Vurdum, gel gel.
Helal lan Ramazan koçum.
Eyvallah.
Ah ulan be.
Vuruş kesitleri 3 geliyor mu?
Geldi bile abi.
Geldi mi?
Evet.
Abim nesin sen böyle ya? Her gün bir vuruş kesidi.
Beğeni bile attık la bugün.
Abi var var abi.
Nerede abi?
Var var, bugün atmış.
Yorumları kaldırırız abi her şeyi. Gördüğün gibi alttaki yorumlar hep tanıdık.
Bu da var.
Vurdu.
Uzun var. Kulesi çıkmış olabilir. Bir tane uzun da vardı işte şortta.
Abi ne yapıyorsun burada ya? Allah aşkına ya. Benzin de solda solda solda. Kafayı yersin ya. Vallahi kafayı yersin ya.
Bu kardeşlerim şey exit frag kasıyor. Anladınız mı beyler?
Evet abi.
Mesela Doğan koşsa da dursa da amuda da kalksa vuramıyor, anladın mı?
Abi alttaki iki kişiden TV istiyorlar.
Oo, ağır konuştu Doğan.
B1 oyun.
Abi Tolga'ya gelsin. Abi kapıda öldüm ya.
Bir oyun.
Bir daha girmeyeceğim B1'e.
Full B1.
Su var.
Su var su.
Uzun su var.
Su var.
Su altta abi.
Dur bir lan Bingo. Vurma lan.
Bomba. Helal abi.
Sol kare. Arka kışla.
Aa, çıkma çıkma çıkma
Kışla
Az var bir tane.
çıkma.
kışla kışla kışla.
Birebir. Ya. Yalnız beni izleyen var mıydı?
Abi kapıda bir şey söyleyeceğim. Kapıya gelip de kapının ucuna gelip niye duruyorsunuz ki?
Ben izledim abi. Suyu güzel tekledin. Biz seni arkadan darmadağıtalım abi.
Bak orada girmeyecektim.
Hayır abi, kapının ne yapıyor biliyor musun? Kapının ucuna geliyor, burada sıkıyor.
Ben de girdim, 2 kişi vurdum abi, girmedim.
Bak şimdi.
Fake attım çıktım.
Doğan.
Adamsın be Tolga abi.
B1'e kalabalık girilmez dayı.
Hayır abi, iki kişi gidiyoruz.
Girersin, vuramazsın bak.
Kapının ağzında birisi vurdu sıktı.
Vuramazsın. Vuramazsın. Geçti yani. Vurdun vurdun. Ne yapacaksın?
Ya Doğan kardeşim sen git hadi ya, eğlen ya.
Giren ölecek zaten.
Ne yapacaksın?
Girsene kanka, gir gir.
Uzun da var.
Kışla öldü, kışla öldü. Kışla aradaydı galiba ya, çıkmazda. Nereye gitti?
Abi.
Abi şuradaki vuran adamın ismini verseydiniz iyiydi.
<laughs>
Aa bizim adama bak, en sonunda 3'e 7 gidiyor.
Tam arkadan tekleyememeye başladı abi. İki eldir Tolga abi arkadan yakalıyor.
La Cholo.
Ağlı işte, hayır Majera o değil. E'li değildi, oğluydu.
Major o.
E'li alanda.
Hayır, oğlu olanı soktuk biz.
Oğlu Allah.
Çukur.
Camdan sıkıyor abi, camda camda.
Yapma abi.
Cam diyoruz daha ne kadar kaç tane?
Benim önümde ya canım.
Yine bozulmuş.
Ha, o, mid geldi abi. İçeride de var. Sağ.
Orada bir yerde ya.
Beleş basar.
Önüne bekliyor ya.